Hızır kıssasında Hazreti Musa gibi bir peygamber Hızır'dan bir nevi ders alıyor. Acaba bu kıssadan yola çıkarak Hızır'ın makamı Hazreti Musa'nın makamından daha üst denilebilir mi? Kıssa Hazreti Hızır'ın Hazreti Musa'da olmayan bir bilgiye sahip olduğuna delalet eder. Hazreti Hızır'ın daha üst makamda olmasına değil. Bu hepimiz için geçerli. Diyelim ben tefsir alanında çalışmalar olan biriyim. Sahayı ana hatlarıyla bilirim. Ama e, diyelim ki günümüzde gelişen o kadar farklı farklı ilim alanları var ki, tıbbın o kadar e, yan dalları çıktı ki onlarla ilgili tek bir bilgiye sahip olmayabilirim. O konuda bir bilgiye ihtiyacım olduğunda tıptaki bir asistandan veya tıpta okuyan bir öğrenciden o bilgileri öğrenirim. E, bu benim e, üniversitede profesör olmama ters olan bir durum değildir. Yani Hazreti Musa'nın da kendinde olmayan bazı bilgileri Hızır gibi birinden ders alması gayet normal bir şey. Ve buna şunu da örnek verebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de Hüdhüd-ü Süleyman'dan bahis vardır. Süleyman'ın kuşları var tabiri caizse. Kuşlar haber getiriyorlar. Bunlardan biri de Hüdhüd. Hüdhüd kuşu. Ve bir defasında Hazreti Süleyman ordusunu teftiş ederken Mâli la era hudhud. Yani niye Hüdhüd'ü göremiyorum? Emkâne minel gâibin. Kayıplara mı karıştı diyor. Eğer bir mazereti yoksa ona ceza vereceğim diyor. Derken Hüdhüd geliyor ve ci'tüke min nebe bi sebe'in yakin. Ben diyor nebeden sana bilmediğin kesin bazı bilgiler getirdim. Yani burada neticede bu bir kuş. Ama Hazreti Süleyman'ın bilmediği bilgilere sahip. Yani burada kuş acaba Süleyman'dan daha ileride mi demenin bir anlamı yok. Buradan bakılabilir. Ve yine bu kıssada şu noktaya da dikkat çekiliyor. Hazreti Hızır diyor ki, ya Musa, Allah tarafından ben senin bilmediğin bir ilmi biliyorum. Sen de benim bilmediğim bir ilmi biliyorsun. Yani bilgi sahalarında farklılık var. İşte herhangi birimiz bilmediği bir konuda velev bir çocuktan da olsa bilgi alması misali, Hazreti Musa da o büyüklüğüyle beraber bilmediği bilgileri Hazreti Hızır'dan ders alır mı? Alır. Bunda bir sıkıntı yok. Tahirül Mevlevi diyor ki, Hızır'ın Hazreti Musa'dan büyük olduğu vehmedilmesin. Musa Aleyhisselam'ın ulul azm peygamberlerden olduğunda şüphe yoktur. Ulul azm miner rusul ayette geçen bir ifade. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh, bir de Peygamber Efendimiz. Bu beş peygamber, beş büyükler tabiri caizse. Bu beş büyük peygambere Ulul Azm deniliyor. Musa Aleyhisselam da onlardan birisi. Süleymaniye Camii'nin mermerlerini yontup cilalayan taşçının bu sanatı caminin mimarından daha iyi bilmesi, kendisinin Mimar Sinan'dan büyük olmasını icap etmez. Bu da Tahirül Mevlevi'nin verdiği güzel bir örnek. Mermer ustası Mimar Sinan'la kıyasa girer mi? Girmez. Ama mermer işinde Mimar Sinan'dan elbette daha öndedir, daha ileridedir. Dolayısıyla biz buradan şu dersi alacağız. Ee, yani Hazreti Musa mı daha büyük, işte Hazreti Hızır mı daha büyük, oralarla uğraşmak yerine ihtiyacımız olan noktada velev küçük çocuklar da olsa onlardan ilim öğrenmekte beis görmeyeceğiz. Bunu gurur konusu yapmayacağız.